Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bilgisayardan telefonun dahili hafızasına kablosuz bağlanma veya başka bir ifadeyle U S B kablosu kullanmadan kablosuz bir şekilde telefondan bilgisayara fotoğraf atma konusuyla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Biliyorsunuz telefondan bilgisayara fotoğraf vesaire indirmek için genel olarak U S B kablosunu kullanıyoruz. Ancak bazı durumlarda U S B kablosu yanımızda olmayabiliyor. İşte bu durumda telefondan yapacağımız küçük bir işlemle bilgisayarımızdan telefon hafızasına erişebilir. Buradan fotoğraf ve dosyalarımızı bilgisayarımıza indirebiliriz. Buradaki tek püf nokta telefon ve bilgisayar aynı ağ üzerinde bulunması yeterli. Birçok telefon modelinde uygulama vesaire kullanmadan yapabiliyoruz. Eğer yapamadıysanız aynı şekilde uygulama kullanarak da yapabiliyoruz. Her iki yöntem de hızlı ve basit yöntemler. Hazırsanız her iki yöntemi kısaca anlatayım. İlk yöntemimizde telefonumuzun dosya yöneticisine gidiyoruz. Dosya yöneticisini açtıktan sonra hemen sol üst kısımdaki yatay üç çizgi simgesini tıklıyoruz. Ve buradan arkadaşlar F T P yazan sekmeyi seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecektir. Burada yapacağımız tek işlem başlat demek arkadaşlar. Başlat dedikten sonra bize F T P ile başlayan bir I P numarası verecektir. Bu F T P adresini bilgisayarımıza açtığımız herhangi bir klasörün arama kısmına yazıyoruz. Ben örnek olarak bilgisayarım kısmına yazacağım arkadaşlar. Şu şekilde bilgisayarımı açtım ve buraya bize verdiği F T P adresinin aynısını yazıyorum. F T P adresini yazdıktan sonra Enter yapıyorum. Ve böylece karşıma telefonumuzun dahili hafızası gelmiş oluyor. Buradan arkadaşlar hemen Dicim klasörünün içine gidiyorum ve ardından kamera klasörüne gidiyorum. Bakın benim fotoğraflar burada yer alıyor. İsterseniz bunları arkadaşlar doğrudan taşıyıp bırakarak veya farklı bir şekilde üzerini sağ tıklayıp kopyala diyerek arkadaşlar masa üstünüze taşıyabilirsiniz. F T P ile paylaşım işleminiz tamamlandıktan sonra buradaki arkadaşlar durdur butonunu tıklayabilirsiniz. Her başlat dediğinizde arkadaşlar sizin F T P adresinizin sonundaki port numarası değişecektir. Buna dikkat edin. Eğer sizin telefonunuzda F T P ile paylaşım seçeneği yoksa veya bulamadıysanız uygulama kullanarak da bu işlemleri yapabilirsiniz. Hemen Play Store'u açalım. Play Store'u açtıktan sonra buradaki arama kısmına Wi-Fi F T P yazalım. Karşımıza gelen panelden Wi-Fi F T P Server yaklaşık olarak bir milyon tane indirilen uygulamayı seçelim ve yükle diyelim. Uygulama kurulumu tamamlandıktan sonra uygulamayı çalıştıralım. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Başlat diyelim. Gelen uyarıya evet diyelim. Bakın bize şu şekilde bir F T P adresi verecektir. Bunu bilgisayarımıza açtığımız klasörün arama kısmına yazalım. Ve son olarak Enter yaparım. Enter yaptıktan sonra otomatik olarak telefonumuzun dahili hafızasına ulaşıyoruz. Buradan istediğiniz veriyi bilgisayarınıza arkadaşlar kopyala yapıştır yöntemiyle veya sürükle bırak mantığıyla indirebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Ayrıca videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi ve bizlere de destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.